Rüzgar Enerji Santrali'nin açılış törenine hoş geldiniz.
Çökerdi, evet.
Sulama girdilerini en aza indirmek ve elektrik enerjisini daha ucuza mal ederek gayri safi milli hasılaya ve enstitü bütçesine katkıda bulunmak ve liderlik yapmak amacıyla bir proje başlattık. 2011 yılında başladı bu proje ve proje çerçevesinde BEPKA yani Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı bir proje hazırladık. Bir proje çerçevesinde proje yürütüldü ve tamamlandı ve Rüzgar Enerjisi Santralımız bugün itibariyle çalışmaya başlamış durumda.
Bu projenin yürütücüsü olarak görev almaktayım. Bugün rüzgar enerjisinin tarımsal sulamada kullanılması projesinin kapsamında rüzgar enerji santraline hizmete açmış bulunmaktayız. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz rüzgar türbini elektrik üreterek şebekeye enerji vermekte ve böylece 2800 dönüm arazimizdeki tarımsal sulama pompalarının elektrik ihtiyacı bu türbin tarafından karşılanacak. Kendisini 6-7 yılda amorti edecek olan bu sistem, ekonomik ömrünün 20 yıl olduğu düşünüldüğünde geriye kalan 13-14 yıl boyunca bizim sulama giderlerimizi sıfırlamış olacak. Bu proje Türkiye çapında bir ilk aslında. Tarımsal araştırmalarda bu tür projeler desteklenmekle birlikte rüzgar enerjisi ilk defa bizim enstitümüzde kuruldu. Hani buradan alacağımız sonuçlara göre çiftçilerimiz ya da diğer araştırma enstitüleri bu projeyi kendi rüzgar potansiyeli iyi olan bölgelerinde uyarlayabilir ve onlar da tarımsal sulamalarını bizim gibi ileride sıfıra indirebilirler.